Yangın var.
Vardı var, ses oldu. Ses,
Ses vardı. Ses vardı.
Ses var.
Ses var tabii. Ses oldu. Çok net bir ses geldi yani.
Aa, bir ambulans daha geldi. Var içeride bir şey var yani. Lan burada bir şey var. Allah'ım burayı bir kapatsalar ne olur. Vallahi burası yandığı zaman bizim köy garantici değil.
Çok gürültü oldu mu?
Bayağı bir oldu.
Oldu. Herkes dışarı çıktı herhalde, dışarıda galiba.
Vallahi ben inekleri sayıyordum. Sesi duydum, sese çıktım dışarı.
Hı.
Yusuf bak.
Ya zamanda olan bir sıkıntı varsa
İtfaiye gitti ya.
Benim de var, kapıdan çekelim bir de.
Kapıdan bir görüntü alamazsınız oraya doğru.
Oradan değil ya, kapıyı çekelim.
Çekersin bak. Bir çok beşe taktım arabaya ev burada.
Beş tane haber
Yok, yedi beş milyonuna orada kimseye vermiyor. Şey yapacak, mezara götürecek. Ki
Evet evet, taş mısında gergin ama.
Bardakla gitti, nereye gitti onu bulamıyorum.
Evet, görüyorsunuz köy halkımızdan Adem Bey'in bardağı kayboldu. Bütün köy halkı şu anda Adem Bey'in bardağını
Benim bardak, benim bardak şuralara bir yere gitti aslında.
Nerede oturuyordun sen? Şş, Adem nerede oturuyorsun sen?
Abi ben tam buradaydım aha. Tam yerim buraydı abi.
Sen o zaman bardak şuralara gitmiş.
Benim bardak burada. Korkma dedim.
Satsana, desene. Aha görüntüleri sat. Boş ver. Net görüntü.
Bak usta.
Efendim abi, anlatabilir misin?
Abi saat altı civarında patlama oldu.
Hı hı.
Köy halkı korkmuş.
Hı hı.
Yakınımızda ortaokul var. Gündüz olmaması iyiydi. Buralarda anlatılanlara göre amcaoğlu anlatıyor.
Hı hı.
Parçalar falan gelmiş.
Evet, şarampol parçaları geldi. Bu tarafları komple uçtu.
Ee, kendi çabalarıyla söndürdüler. İtfaiye daha sonra geldi. İtfaiyeler de geri döndü şimdi. Büyük ihtimalle bir şey yok. Ölü yaralı.
Çalışma var herhalde orada, itfaiye içeride.
Ee, ş- evet yeni girdiler. Yeni çıktılar galiba.
Evet.
Ee, gündüz olmaması iyi oldu. Alttan sonra oldu. İşçilerin çıkış saati altı diye biliyorum ben.
Abi çok büyük patlama oldu burada.
Patlama oldu, evet.
Burada çok büyük patlama oldu. Ben kendim buradaydım. Bizzat buradaydım. Çok büyük patlama oldu. Bu aşağılara kadar burada hep şarampol parçaları geldi, cam parçaları geldi. Bağıranlar, çağıranlar burada. Kıyamet koptu.
Nedir bu patlama ki acaba?
Abi patlama, birisi kazan diyor, birisi jeneratör diyor, birisi gaz sıkışması diyor, biri elektrik şeyi diyor.
Elektrik trafosu diyorlar.
Evet.
Tam net olarak bilgi vermiyorlar.
Evet.
Şu an daha hali çalışma devam ediyor aşağıda. Enerjiyi kestiler.
Zaten dört beş senedir çalışmayan bir fabrika.
Evet.
Ee, yeni bakıma girdi.